Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıya bayat ekmekle nefis bir tarifim var. Öncelikle bir tane bayat ekmek kullanıyorum. Ekmeğinizin bayat olmasına özen gösterin arkadaşlar. Hem bu sayede bayat ekmeklerinizi değerlendirmiş olacaksınız, hem de güzel bir kahvaltılık tarif çıkacak. Şöyle ekmek kesme bıçağı ile ekmeğimi gördüğünüz şekilde dilimliyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Evet, ekmekleri dilimledim ve geçelim sosunu hazırlamaya. Öncelikle sosu için üç tane yumurta kullanıyorum. Geniş bir kap kullanalım. Şöyle yumurtaları alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı süt ekledim. Eğer yumurtayı daha az tutmak isterseniz iki yumurta ve sütü fazla ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Süt yumuşaklık verecektir. İyice çırpıyorum. Evet, iyice çırptıktan sonra üzerine biraz tulum peyniri rendeledim. Kaşar peyniri tamamen üzerinde eriyeceği için kaşar peyniri tavsiye etmiyorum. Beyaz peynir, tulum peynir, farklı peynir çeşitleri kullanabilirsiniz. Ekmeklerin her iki yüzeyini sostan batırıyorum. Şöyle de yorumlar gelecektir e, muhtemelen. Çok basit, çok kolay, herkes biliyor. E, çok haklısınız arkadaşlar, herkes biliyor ama sayfamda birçok e, yabancı takipçilerim var. Onlar için de tarif çekmek zorundayım arkadaşlar. E, yani herkes e, ekmek kızartmasını bilmeyebilir. Bunu da söylemiş olayım. Her iki yüzeyini bolca yumurtadan buladım. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim.
Geçelim kızartmaya. Şöyle genişçe bir tavaya dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Yağ iyice ısındıktan sonra ekmeklerimi üzerine ekliyorum. Sadece yumurtaları kızartacağımız için orta ateşte pişirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten e, inanılmaz lezzetli oluyor biliyorsunuz ekmek kızartması kahvaltıların vazgeçilmezi. Hem bu sayede ekmeklerimizi de değerlendiriyoruz. Kesinlikle çöpe atmıyoruz. Evet, kızardılar gördüğünüz şekilde. Şöyle kızaranları çeviriyorum. Çevirerek bu şekilde nar gibi kızartıyorum. Çok da güzel kızardı gördüğünüz şekilde. Çocukların en çok sevdiği kahvaltılık tariflerden bir tanesi. Sık sık da yaparım. Bugün de sizlere tarifini çekmek istedim. Kızaranları hemen alıyorum. Çok fazla yakmayalım. Rengin güzelliğini görüyorsunuz. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım yapar denersiniz. Eğer ki denerseniz de yorumlarda görüş düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Sayfamda birçok kahvaltılık tariflerim mevcut. Hepsi de birbirinden pratik ve birbirinden lezzetli. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bir yandan kızaranları alıyorum. Bir yandan boş yerleri de ekmeklerden tekrar koyuyorum. Bu şekilde kızartmaya devam ediyorum. Evet, bütün ekmeklerimi kızarttım ve geçelim servisine. Rengi biraz farklı gözüküyor çünkü gün ışığı olmadığı için ocaktaki rengi gerçek rengi arkadaşlar. Şöyle yakından ışığa getirdiğimde de görebilirsiniz. Yumuşacık, e, lezzeti de muhteşem bir ekmek kızartması oluyor. Şöyle sizlere ne kadar yumuşak olduğunu da göstermek istiyorum. Farklı bayat ekmek tariflerim de kanalımda mevcut arkadaşlar. Arama bölümüne Filiz'in Mutfağı e, bayat ekmek tarifleri diye aratırsanız önünüze çıkacaktır. Şöyle bölerek de yumuşaklığını göstermek istiyorum ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Sizler için bir de tadacağım. Lezzetini anlatamam. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.